Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yani LPS Flower TV'ye. Ben LPS Flower TV'den Maydanoz. Bugün sizlerle birlikte minişlerle birlikte nasıl doğa resmi çekebiliriz onu göstereceğiz. O zaman malzemelerimizi saymakla başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bir doğa fotoğrafı çekeceğiz. Evet, malzemelerimizi saymakla başlıyorum. Bir tane kağıt gerekiyor. Bunun üzerine burada gösterdiğim gibi neleri nereye koyacağınızı ayarlayacaksınız. Bir makas, birkaç kalem, keçeli olur, kurşun olur fark etmez. Bir pirit. Daha sonra burada da doğadan topladım, yani ormandan, bir bahçeden topladığınız bitkiler, yapraklar, kozalak, böyle değişik değişik otlar. Sonra böyle küçük küçük yapraklar, meyveler, taşlar. Bunları yapıştırarak kağıdımıza arkadaşlar güzel bir şey oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar ben buraya böyle neleri ayarlayacağımı yazayım. Hemen geleyim. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde ayarladım. Şimdi bunları yerleştirmeye başlayalım. Neden yapıştıracağım? Çünkü çıkmamalarını istiyorum. Hemen size şöyle kısaca bir anlatayım. Şuraya kozalağımı koyacağım şu şekilde. Daha sonra şuraya arkadaşlar şu topladığım yaprakları koyacağım. Şuraya küçük bir taş koyacağım. Şuraya büyük koca taşımı koyacağım. Şuraya meyveler ve yapraklarını koyacağım. Şuraya bir tane barbunya gibi bir şey buldum. <laughs> Buna barbunya yazdım. Barbunya ve dal koyacağım. Şuralara şu çam ağacı otlarından böyle serpeceğim. Bu şekilde olacak. Hemen yapıştırmaya başlayalım. Şunları arkadaşlar etrafa saçacağım. Ben birkaç birkaç kozalağı ve meyveleri yapıştırıp geleyim. Evet arkadaşlar, şurada meyveler var. Meyveleri birazcık daha böyle çalıymış gibi yapmaya çalıştım. Burada da kozalağımız var. Bunlar daha kurumadı. Yeni yapıştırdım ve hemen başlattım. Şimdi şu barbunyayı ve dalı yapıştırayım. Arkadaşlar bunun adı ne bilenler var mı? Barbunya değil tabii ki de. Arkadan sesler geldiği için özür dilerim. Şunu şu şekilde yapıştıracağım. Bu arada bunun adını bilenler gerçekten yazsınlar. Ama arkadaşlar bu biraz büyük gelecek. O yüzden bunu keseceğim. Bu nedenle makasa ihtiyaç duydum. Hemen kesip geleyim. Çünkü elimle çekmek zorundayım videoyu. Bu şekilde barbunya dediğim bu varlık diyeyim artık. Bunu kestim. Şu şekilde bunu şöyle yapıştıracağız şuraya. Evet, tam uydu yalnız. Resmen tam uydu. Hemen bunu yapıştırayım ve bu sırada bir tane de dalımız var. Evet, bu da burada. Bunu şu şekilde birazcık daha kırarak bunu da yapacağım. Bunu kırayım, hemen geleyim. Evet arkadaşlar, bunu kırdım. Şimdi arkadaşlar bunu yapıştıralım. Şu şekilde olacak. Ama bu pek yapışmayacak gibi. Böyle çok doğaçlama olsun. Şu şekilde. Aynen bu şekilde güzel olacak. Ama şuraları da yapraklar parçalarıyla kapatabilirim diye düşünüyorum. Hemen bunları yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle üstüne yapıştıramadığım için şöyle yaptım. Şunu aldım ve bunu ikiye bölüp bu şekilde yapıştırdım. Şimdi şu yaprakları yapıştıracağım. Arkadaşlar yapraklarım biraz az. Aslında çok toplamıştım ama dökülmüşler. Şu şekilde. Bir tane şu şekilde var arkadaşlar.
Evet, şimdi devam edelim arkadaşlar. Bunları yapıştırıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, yapraklarımızı da yapıştırdım. Şimdi taşları yapıştıracağım. Taşları yapıştırmaya gerek yok aslında. Bunlar hiç düşmezler. Diğer taşımız da şurada. Bu biraz küçük bir taş oldu. Şimdi arkadaşlar şu böyle kalan parçaları da şöyle kenarlara falan koyacağım. Şunları asıl geldi şunlara sıra. Bunları da böyle kapatmak için sanki çimmiş gibi ayarlayacağım. Ben bunları küçük küçük parçalara kesip koymayı düşündüm ama o biraz zor iş olur. Ben bunları ayarlayıp geleyim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi telefon elimde. Yani kameram. Buradan da çok zor çekiyorum. Ama bence güzel oldu. Şuraya da minişi koyacağız. Şuraya falan minişler. Bence güzel bir fotoğraf olacak. Hadi devam edelim. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Bence güzel bir orman havası yarattık şöyle bakınca. Bence güzel oldu. Şimdi arkadaşlar maydanozu koyalım. Merhaba. Evet, maydanozu şuraya yerleştiriyorum. Sanki şurada şey toplamış gibi bakın. Şöyle bir fotoğraf alıyorum. Aldım arkadaşlar. Siz de bu şekilde bir alan hazırlayıp gerçekten fotoğraf çekebilirsiniz. Çok hızlı konuştum. Bence çok kolay bir yapım var. Eğer böyle şeyleriniz yoksa bile böyle yani evinizin önünde mutlaka bir ağaç vardır veya evinizde bir çiçek besliyorsunuzdur mutlaka. Yani yetiştiriyorsunuzdur. Onlardan böyle birkaç tane parça koparıp yani böyle koyabilirsiniz. Öyle bile çok güzel olur. Taş her yerde vardır her zaman. O şekilde böyle güzel fotoğraf fikirleri olabilir arkadaşlar sizin için. Şu çıktı. Evet, bunlar biraz böyle çok garip oldular ama aşağıdan bakınca ben bu kadar güzel görüneceğini düşünmemiştim. Böyle kendiniz yaptığınızda daha güzel olduğunu düşünüyorsunuz. Evet. Pardon arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok böyle fotoğraf çekme gibi, böyle değişik etkinlik videoları gibi şeylerin gelmesini istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz ve videomu izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın.